Hayatım, yemek hazır ama ekmek kalmamış ya. Bir ekmek alıp gelsen.
Ya ben işten geldim, yorgunum, ne ekmeği? Daha önce niye söylemedin? Gelirken alırdım. Yok sen gidiver, vallahi gidemem ben.
Unutmuşum.
Bundan ben yapayım.
Bunu da sen yap Allah aşkına ya. Niye sen yapıyorsun da bunu da mı ben yapayım diyor. Alt tarafı bir ekmek alacaksın. Unutmuş kız işte. Tamam ya, ben gider alırım. Kıyamam. İki saattir mutfakta yemek hazırlıyor zaten.
Çayım bitmiş, doldurayım anne.
Yok kızım, ben doldururum birazdan. Kalkacağım zaten. Sen yoruldun bugün, dinlen. Kıyamam ben sana.
Bu ay yüzüğümü alacaksın değil mi? Bak iki aydır söz veriyorsun, almıyorsun.
Yok bu ay alamam ya. Araba masraf çıkardı gene, onları halletmem lazım.
E oğlum, söz verdiysen alacaksın. Ya da söz vermeseydin.
E anne bu daha önemli.
Tamam kızım, ben alırım yani sana, merak etme. Beraber gider alırız, tamam mı? Üzülme sen. Kıyamam ben sana hiç. Ya da ben vereyim parasını, siz gidin alın beraber.
Anne bu ne ya? Kıyamam kıyamam. Bana bile daha çok kıyıyorsun.
Yeri gelir anne evladı üzer. Yeri gelir evlat anayı üzer. Ama hiçbir zaman birbirini atamaz. Hep tolere eder. Anayla evlatla hesap tutulmaz. Ama o bizim içimize sonradan giren evlat. Onun gönlünü kazanmak emek ister. İnsanoğlu yapılan bir iyiliği unutmaz, bir de kötülüğü unutmaz. Hele gelinler hiç unutmaz. Kötülük her zaman gün gibi ortada olan, gözle görünen değildir. Bir ananın bağrından kopup gelmiş bir evladı, evladın gibi tutmamak da bir kötülüktür. Hem de kötülüklerin en büyüğüdür. Onu içten içe yer bitirir. Gün gelip kıyılan olmayı istemiyorsan önce kıymamayı öğreneceksin. Bugün ben ona kıyamazsam yarın o da bana kıyamaz.